Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün şimdi Infinity Flight'tan yeni güncellemeler gelmiş diye bir video çekmiştim. Şimdi o video ile ilgili bir sürü yorumlar geldi. Tam tamına 13 yorum geldi. Şimdi o yorumların hepsini cevaplayacağım. Şimdi ilk önce tabletimi elime aldım. Şimdi birinciden başlıyorum. Joystick ayarı var mı bu oyundan? Telefondan sağa sola çevirmek hiç keyifli değil. Ekranda joystick ayarı varsa gösterebilir misin? Bunu gönderen Gaming Trace'miş. Yani onu bilmiyorum ama normalde arkadaşlar Infinity Flight'ta yani joystick yönü bağlama gibi bir özelliği yok maalesef. Yani sırf tabletten böyle dendere dendere yapacağınız var. Başka bir şey de yok. Şimdi burada da ben bu video 300 like gelirse eğer Airbus A380 ile zaten A380'e güncellemeler gelmişti. İstanbul'dan Giresun'a uçacağım diye haftaya cuma gününe kadar 300 like gelsin dedi. Burada sana ne lo? 854 diye bir adam diyor ki ya Giresun'dan İstanbul'a A380 ile nasıl gideceksin? Ya arkadaşım ben diyorum ki burada İstanbul'dan Giresun'a, o başka yere sormuş. Ya sırf dönüş şeyini abartmış burada. Bu da sana ne? Video gelsin görürsün. Ama maalesef 300 like gelmediği için o yüzden videoyu çekmedim. Uçağın deseni nasıl aldın gösterir misin demiş burada. Aslında burada Infinity Flight'a girdiğimizde hangi uçağını ve skin'i, hangi skin'i beğendiyseniz eğer onu seçiyorsunuz. Ondan sonra ekranda böyle bir uçak fotoğrafları gösteriyor. Hatta en altta bile Dopline Aircraft diye bir şey var. O uçağın indiriyor, hatta skinlerinde bile. Ondan sonra gün indirme tamamlandığı zaman hemen size oyuna yönlendiriyor. Auto brake. Sağ alttaki dönüşlü fren tutuyor değil mi? Evet, fren tutuyor. Yani aslında Airbus A320'de ben birazcık tam gaz verdiğimde freni fazla tutmuyor. Hemen kendini fit atıyor. Sonra fazla tuttuğumda havalanıyorum, hemen kendini yukarı fırlıyor. RFS'den midir bu? Yani RFS bilmiyorum ben bunu. Neyse. Başka da bir şey kalmadı. Zaten geri kalanların da hepsi de Başka da bir şey yok. Neyse. Bu soru cevap videosu da buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Abone devamının gelmesini istiyorsanız eğer en fazla bu videoya en fazla 5 like gelsin. En fazla 5 like. Ve abone ve 505 aboneye doğru ulaşırsak eğer gene videolar çekeceğim. Hem Infinite Flight ile ilgili. Hatta ben bir kere yani bugün e-vlog çektim. Hatta şu ana kadar.
Oradan bana bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bak. Tipe bak. Tipe bak tipe. Tipe bak. Şerefsiz Yoda. Lan kodumun Yodası. Allah'ın yedası amına kodumun Yodası.
Ben bilgisayardayız. Benim YouTube kanalımda. Bu normalde böyle Ataköy Şirinevler diyeydi ama daha sonra Flughafen'ı ekledim. Ancak siz bunda biraz zorlanabilirsiniz. Ben bunu Almanca olarak yazdım. Siz bunu Flughafen değil, buna Flughafen demelisiniz. Çünkü Flughafen'da Almanca'nın çevirisi havalimanı demek. Şimdi şurada bir tane montaj şeyi var. Bu harika. Bakın bu da Microsoft Clipchamp çıktı. Bunu açıyorum arkadaşlar. Burada harika özellikler var. Şimdi burada Microsoft'tan oturum açmamız gerekiyor ama şimdi tekrardan oturumumu açıyorum. Oturumum açıldı. Arkadaşlar burada benim bilgisayarım Asus VivoBook. Aynı zamanda Asus'ta bayağı bir yenilikler var. Mesela bu Asus ZenBox'ta harika bir şeyler var. Öyle böyle değil yani. Feile fiil. Biliriz. Burada bir sürü montajlamalar var. Gaming bir kere. Burada bir sürü introlar var. Şimdi ben çıkacağım buradan, YouTube'a gireceğim. Arkadaşlar bu arada sizler de bu tür farklı montajlarda uygulamalar istiyorsanız eğer bu bilgisayardan, sadece Windows 11 programındaki bilgisayarlar için geçerli. Onu söyleyeyim en başından.
İşte şu ikisi benim hoşuma gitti. Ben bu ikisini yaptım. Böyle. Ve bir montaj uygulamasının açıklamasından ve bir soru cevap videosundan tekrardan videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı seviliyorsunuz. Adamsınız hepiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.